Ka qala mesela dîkê qulbizik bike dê.
O dike kırmızı kani
Ê, te ka bêje. Çi kir çû ba axê got çi?
ejder o ağ ve avet şiyor buna ket o ağı mır
Dengê televizyonê daxe Özgün.
o gurum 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 mır
Ê, û dîkê wî avêtin ku îca dîkê qulbizik?
Avetim bak köra
Wî. Çi bû îca?
o yaralanmış bu o bir hastane
Ê dawiyê çi kir îca dîkê qulbizik?
o dîsa hat gurum gurum avetin mir yine hat gurum gurum davet.
Ka du quruş û nîvê bavê me.
Nego ka pere mere pere xwestin ca axê.
Na şimdi değil. Ve çek veke o bateke ve devemin.
Hmm.
Baba sen bugün şurup vermedin işte balıklara. Unutmuştun.
Amzayê barî wan.
Aslında o reçete çok
<clears throat> Lê îca dîkê
O dike kırmızı gurum gurum.
ateş düşürücü hebû te bikeriya
Tabii.
Bikere ha ateş düşürücü bikere ben hemen
Hadi baba. O dike kırmızı çuba baba xwe.
Ê.
O bera dest o tövbe de bu o çu ba ağı dişe dişe pereda dişe tave dikeve o ağı dişe çiye kuro er baba da ez dar baba ba ağa ba kara
Hmm. Ê. Ê.
o ağı mir çu baba xwe o polis hat polis beraber da.
Ka îca ciyê ku dîkê qulbizik got avê biçir tê çi ka qala wir bike.
O ave şiyan ave meş. <laughs> O ave ketin xunavi derket o acı tutmuş kir çumala xwe.
Ê. Ê.
Are.
Çû ji ca xwe re got çi?
Çû malê got çi?
Na bavê xwe re.
Erê bavê xwe re got çi?
O çuba ağı para almış kir o çu.
Çi qes almış kir pere?
Bir sürü. O ağı düşmüş bu yere.
Tamam baba.
Ağa ket erdê.
Erê.
Ê ya dîkê qurmizix çi kir?
O yaralanmış bu. Polis
Sona mesele çawa bû ca? Sona mesele çawa bû?
E tamam bir sekine ba polis ben beşim. Polis attım. Beravi didan vera du. O polis ve kuşt.
Ee.
O Artık pera çerçevede polis açtı.
Velhasıl? Velhasıl.
O ama o hastane adırmış kirin. O çu.
Ee.
Çu. Kuruk mir. Er. Böyle.
Ê de bes. Tamam bes.